Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yine 2019-2020 yıllarında çıkmış olan A sınıfı İş Güvenliği Uzmanlığı Sınavı soruları ile devam ediyoruz. İlk sorumuza bakalım. 1. 1982 Anayasası'na göre olağan dönemde çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile bir kanunda farklı hükümler bulunması durumunda bunlardan hangisinin hükümleri uygulanır? Cevabımız A şıkkında kanunun olacak. Gelelim ikinci sorumuza. 4857 sayılı İş Kanunu'na göre iş sözleşmesi feshedilen işçi fesih bildiriminde neden gösterilmediği veya gösterilen nedenin geçerli olmadığı iddiasıyla fesih bildiriminin tebliğinden itibaren en geç ne kadar süre içinde işe iade talebiyle arabulucuya başvurmak zorundadır? Doğru cevabımız D şıkkı 1 ay. 3. 4857 sayılı İş Kanunu'na göre çağrı üzerine çalışmaya dayalı kısmi süreli iş sözleşmesi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar doğru cevapları okuyalım. A şıkkı, taraflar hafta, ay veya yıl gibi bir zaman dilimi içinde işçinin ne kadar süreyle çalışacağını belirlememişse haftalık çalışma süresi 20 saat olarak kararlaştırılmış sayılır. B şıkkı, çağrı üzerine çalışmaya dayalı kısmi süreli iş sözleşmesinin yazılı şekilde yapılması gerekir. C şıkkı, işveren çağrıyı aksi kararlaştırılmamışsa işçinin çalışacağı zamandan en az 4 gün önce yapmak zorundadır. D şıkkı, sözleşmede günlük çalışma süresi kararlaştırılmamışsa işveren işçiyi her çağrıda günde en az 4 saat üst üste çalıştırmalıdır. Bu okumuş olduğumuz 4 madde doğrudur arkadaşlar. Bize yanlış olanı sormuş. E şıkkında olan cevabımıza bakalım. İşçinin ücrete hak kazanması için çağrı üzerine çalışmak amacıyla belirlenen sürede çalıştırılması zorunludur demiş. Bu şıkkımız yanlıştır. Dördüncü soruya geçelim.
Bir tepe olayın gerçekleşmesi veya gerçekleşmemesi için alınması gereken önlemlerin şematik gösterim yoluyla ayrıntılı bir şekilde analiz edildiği askeri amaçlar için geliştirilen risk analiz yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, içerisinde askeri amaçlar için geliştirilen cümlesini gördüğümüzde cevabımız C şıkkı hata ağacı analizi parantez içinde FTA olacaktır. 5. Wiegman ve arkadaşlarına göre aşağıdakilerden hangisi evrensel olarak kabul edilen güvenlik kültürü boyutlarından biri değildir? A şıkkı yönetimin katılımı, C şıkkı çalışanı yetkilendirme, D şıkkı ödüllendirme sistemleri, E şıkkı raporlama sistemleri. Bunlar evrensel olarak kabul edilen güvenlik kültürü boyutlarındandır. B şıkkındaki devlet denetimi diye bir şey yoktur arkadaşlar. Buradaki cevap B olacaktır. Altıncı sorumuza gelelim. 4 sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'ne göre Çalışma ve Sosyal Güvenlik Eğitim ve Araştırma Merkezi Danışma Kurulu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Buradaki cevabımız E şıkkı olacak. Kurula katılacak Bakanlık ve Sosyal Güvenlik Kurumu temsilcileri Cumhurbaşkanı tarafından belirlenir. Bu yanlış cevaptır arkadaşlar. Geçelim 7. sorumuza. Maden işlerinde İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetmeliğine göre yeraltı maden işlerinin yapıldığı iş yerlerinde hazırlanan yeraltı çalışma planı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Buradaki cevabımız B şıkkı olacak. Yeraltı çalışma planları en geç 3 ayda bir güncellenir ve iş yerlerinde bulundurulur. Bu şıkkımız yanlıştır arkadaşlar. Doğru cevaplara bakalım. Yeraltı çalışmalarını açıkça gösterecek yeraltı çalışma planı 3 boyutlu olarak hazırlanır. C şıkkına bakalım. Yollar üretim alanlarıyla çalışmayı ve güvenliği etkilemesi beklenen diğer özellikler planı üzerinde gösterilir. D şıkkı, eski çalışma yerleriyle ilgili bütün bilgiler ayrıntılı olarak imalat haritalarına işlenir. E şıkkı, yeraltı çalışma planları sağlık ve güvenlik yönünden gerekli olduğu sürece saklanır. Bu maddeler doğrudur arkadaşlar. Bize yanlış olanı sormuştu. Yanlış cevabımız B şıkkında vardır.
Gelelim 8. sorumuza. İş hijyeni ölçüm test ve analiz laboratuvarları hakkında yönetmeliğe göre iş hijyeni ölçüm test analizi yapmak üzere kurulmuş laboratuvarlar tarafından yapılan her bir iş hijyeni ölçüm test ve analizine ait sonuçların yer aldığı raporlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Düzenlenen raporlarda akreditasyon standardının şartlarına uyulur. C. İş yerlerinde yapılan ölçümlerde hangi standartların kullanıldığı ve ölçüm sonuçları belirtilir. D. Raporun kapak sayfasında yeterlik veya ön yeterlilik belge numarası bulunması zorunludur. E şıkkı, hazırlanan raporların kapağında veya iç sayfalarında bakanlık logosu kullanılmaz. Bu maddeler doğrudur arkadaşlar. Yanlış olanı sormuş. B şıkkına bakalım. Kişisel maruziyet düzeyi ölçülen kişinin adı ve ünvanı raporlarda yer almaz. Bu yanlış cevaptır. Cevap B şıkkıdır. Geçelim 9. sorumuza. Yapı işlerinde iş sağlığı ve güvenliği yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi düşmeye karşı koruma sistemleri dahilinde bağlantı noktası olarak kullanılabilir? Bağlantı noktası dediğimizde arkadaşlar aklımıza ankrajlar geliyor. Doğru cevabımız E şıkkında var. Ankrajlar olacak cevabımız. Gelelim 10. sorumuza. 4857 sayılı İş Kanunu'na göre analık haliyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar şıkları okuyalım. A şıkkımız kadın işçilerin doğumdan önce 8 ve doğumdan sonra 8 hafta olmak üzere toplam 16 haftalık süre için çalıştırılmamaları esastır. B şıkkı hamilelik süresince kadın işçiye periyodik kontroller için ücretli izin verilir. D şıkkı kadın işçilere 1 yaşından küçük çocuklarını emzirmeleri için günde toplam 1,5 saat olarak verilen süt izni süresi günlük çalışma süresinden sayılır. E şıkkı isteği halinde kadın işçiye 16 haftalık sürenin tamamlanmasından sonra 6 aya kadar ücretsiz izin verilir. Bu maddeler doğrudur arkadaşlar. C şıkkı hekim raporu ile gerekli görüldüğü takdirde hamile kadın işçinin ücretinde hakkaniyete uygun bir indirim yapılarak sağlığına uygun daha hafif işlerde çalıştırılır. Bu şıkkımız yanlıştır. Bize yanlış olanı sormuş. Cevap C şıkkı. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Diğer videolarımızda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.